Bugün sizlerle beraber ayda bir e, video atan kanala hoş geldiniz. <laughs> Niye o kadar da video atmıyorum dersiniz bu arada. E, telefonum bedende kaldı. Yarın da okul başlamıyor aslında. E, bu arada bu videoda edit olabilir. <laughs> Söyleyeyim. Bir uygulama buldum, isimlerini de şimdi. Film Filmmaker diye aslında film dediğine bakmayın. Video Maker. Video yapıyor. Bu arada Floor is Lava'dayız. Ne A map'indeyiz. Ok okuyamadım ne A. Ne? Aha, Piggy map'indeymişiz. Aa. Biz deyince Piggy öldürür. Neyse. <laughs> Bu videoda edit olabilir. <laughs> Olabilir ama o kadar da garanti vermiyorum. Çalışmazsa yok. Çalışırsa var. Birçok kez uygulama denedim ama başarısız oldu. Orada Fallarca'ya da abone olmayı unutmayın. O da eli ne olur? Hani eskiden video çekiyorduk ya. Um, eh, ha, ha, o. Dondurmamı yalıyorum, dondurmamı yalıyorum. Ay beynim bir anda. Beni dondurma dondurdu da bir. Düştüm. Düştüm. Hava. Hava istiyoruz, hava. Hava. Bu arada her gün video gelecek. Bu sefer de eminim. Doğru söylüyorum. Şimdi böyle ağaçlı mağaçlı bir map'teyiz. Map, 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 map. beş saniye mi? Dur dur dur. Bu kadar hızlı gelemez. Ah. Ah. Koş koş koş. Nasıl çıktı? Şuradan çıkabilir miyim? Çıktım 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 çıktım. Evet. <laughs> Yanın. Aha bak bak. Yer bu orada zemin yanıyor. Bak bak. Bizde bizim altımızda yanıyor ama ağaçlar daha güvenlidir. Tabii ki yağmur yağarsa ve çiçek düşüyorsa o kadar da tehlikelidir yani. Tehlikelidir.
İşte birileri kazanmış. Ben de kazandım. Bu arada yakında e, bir planım var. Oyun dondu. Oyun gitti. Ama evet. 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 Sonunda. Geldik. Bir anda yine dondu diye korktum. <laughs> Yeni roundda dört üç saniye kalmış. Şu arada yüz altı kez hayatta kaldım ben bu oyunda. E, belli ki ağacın üstüne çıkacağız. E, yani nerede azsa orada iyi bu arada söyleyeyim. Şunu da alayım da şimdi. Para gördün mü kaçırmayalım. <laughs> Neyse. Gelme ya, gelme gelme. Sırf gıcıklığına ha. Bak ben dedim. Ben dedim. Ben dedim bak bak. Bak bak görüyor musun? Bak. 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 Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, yani az izleniyor. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Çok az izleniyor yani. O yüzden bir like atırsan, atarsan pardon, sevinirim yani. Sevinirim yani. Bakalım. Yok ben hayatta kalmadım. Bakın son anda fark ettiniz mi? Lavdayım. <laughs> Burada iki yüz bine bu. Kazanma sayılarına göre buradan alabiliriz. Mesela ben şu katlı bunu alabilirim. Bakın. yüz kere kazanmanı istiyor. Ben de yüz kere kazandığıma göre <laughs> yeni map login miymiş? Em, hiç tırmanacak biri yok. Bir yer yok yani. Ha buralar. Ha an. <sighs> Bak bak bak. Bak bak. Bak. Gıcıklığına değil mi? Ben takip etmeyin ya. Hop. Bundan da çok korkanlar var neyse ya. Böyle.
Ne yapıyorsun? İşte böyle gideceksin ya. Böyle o kadar da bir şey yok yani. Ben de şimdi telefondan ya. <sighs> Bir telaşlanmadım da değil he. Al, üç saniye sonra bitiyor. Oh. <laughs> Son anda. Oyun son anda bitti. Tamam. Dondurmanı değilim. Hmm. üç yüz oyuncu var işte. Boş boş muhabbet edeyim. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? No problem. No problem. No problem. Hım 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 hım. Pro Gaming mi? Şurada bir tane kale var. Ona çıkacağız. Evet. Şuradan çıkacağız yalnız. Hop. Hop. Bu arada benim bir planım var. Onu söylüyordum. Böyle bir... Ay, saldırmayın. Animasyon yapmak. Animasyon. Kendime göre. Tabii ki bu yıllar sonra olsa da. Benim sesimi umarım duyuyorsunuz. Animasyon yapacağım işte. Yıllar yıllar sonra tabii ki. Bir iki yıl sonra, bir yıl sonra falan. Belki bir ay sonra, iki ay sonra da olabilir. Belki üç hafta sonra. Nereden bileceğiz? Bir, ama yapacağım yani. Yapacağım yakında. Yani bundan ne yapabilir deseniz göreceksiniz. Bir sürü şey programı buldum benim. Animasyon. üç D animasyon programı. Neyse. Burada son kez Ankara. <laughs> Pencere de açık. Var ya şu anda bitiyorum. Ha, bu ne adamın nupları var. Kaç tane var? Bir, iki, üç, dört tane var. Dört tane nubun var. Ben hiç hayatımda ilk kez böyle bir karakter görüyorum. Dört yıllık Roblox hayatımda. Hemen iki bin yirmide bu arada beşe girdim. beş değildi. beş yaşında değilim, merak etmeyin ya. Roblox Roblox oynadığımın beşinci yılına girdim. Heh, normalde ben elli yaşındayım. <laughs> Neyse. Lavlar bu arada yükseliyor, söyleyeyim. Lavlar yükseliyor. Hadi hadi. O yerler gidiyor. Cama benziyor yerler. Böyle şey ofis camları olur ya, büyük ofislerin camları. Ona benziyor işte. Olamaz, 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 olamaz. Çok korkunç, çok korkunç. <laughs> Adam da beni atıyordu. Abdüce. Iron bir şey. Judy Love Level Girl. Halloween. Yılbaşı. Em, Lady ne demekti? İşte kız. Hmm. Ya da falan işte. O şey. Bu arada iki bin yirmide bitirmek üzereyiz. Aşıda bulunmak üzere. Sokağa çıkma yasağı da var. Her şey var. Biz de okula gidemiyoruz. Ee, gidemiyoruz. <laughs> Uzaktan uzak. Neymiş bu uzaktan ya? Uzaktan biliyorum bu arada. Uzaktan ettim söyleyeyim. Ah dedi. Ne ne ne? Lavlar eriyor. Lavlar mı eriyor? Ne garip bizim bunlar lavlar. Bu arada son bu son elimiz. Nam nam nam. İzlemeyi bırakabilirsiniz. Son el sonuçta. Son elde ne olur? Ya ölürüm ya yaşarım ya da biter. Ya da biter. Bu arada bir şimdiden çıkanlar için bir like, bir yorum, bir yorumlarınıza bu arada kalp atıyorum. Yorum atanlar zaten biliyor. <laughs> Mesela Berkay. İt, em, it miydi? Heh, it var ya o. Em Survivor the Killer. Heh, ona yorum yapmıştı. Çok güzel bir video olmuş bana ama abi diyeceksin. <laughs> Kalp yorum atanlar kalp biliyor. Bir de ismini tam hatırlamıyorum. Elif'li bir şeydi herhalde. O da teşekkür ederiz komşu gibi bir şey yazmıştı. Ona da kalp geldi. Söyleyeyim yani. Bu arada çok sağ olun. O videoda bin yüz kırk altı izlendi. Ama hiçbiri abone olmadı. <laughs> Neyse. Orada atlayacak yerimiz kalmadı. Ben çoktan... Aha, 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 YouTuber gibi. Heh. Hadi bakalım. Bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ederim. Hmm. Hmm. Heh, like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız kalp gelecek ve her gün video gelecek. Okul olsa bile. Ya zaten okul yok ya, gitmiyoruz yani. Hadi bye bye diyorum.